Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda C Sharp'ta U M L Class Diagram'a giriş yapmaya çalışacağız. İçeriye geçmeden önce arkadaşlar U M L Class Diagram nedir diye soracak olursak, Class Diagram C Sharp içerisinde bulunan class'ların, property'lerin, field'ların ve metotların üzerinde barındırıldığı şekil olarak nitelendirebiliriz. Ve bunu bir örnek ile açıklayacak olursak arkadaşlar, örneğin bir inşaat projesinin içerisinde bir eve ait olan tüm özellikler içerisinde barındırılır. Bunlar arkadaşlar örnek olarak nitelendirecek olursak, örneğin bir evin içerisinde bulunan odaların, lavabonun, banyonun, tuvaletin veya daha sonrasında balkonun ne şekilde kullanıldığı ve nerelerde bulunduğuna dair tüm bilgiler yer almaktadır. Ve buna göre de arkadaşlar bizim için C Sharp içerisinde bulunan class diyagramda aynı şekilde class'ların içerisinde bulunan ve bunların özellikleri, property'leri ve metotları hakkında genel bilgileri içeren şekillerdir. Ve bunu genelledikten sonra arkadaşlar şimdi class diyagramın içerisinde bulunan değerler nelerdir bunlara bakalım. Class diyagramın içerisinde arkadaşlar birinci unsur olaraktan bir sınıf değeri bulunur. Ve bu sınıf değeri en üst başlıktır ve projenin asıl ismidir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu class'ın altında bulunan değişken değerlerinin içerisinde barındırdığı ifadeler, daha sonrasında özellikler yani property'ler ve son olarak da bu class diyagramın içerisinde yukarıdaki sınıfa ait olan metotlar yer almaktadır. Ve bunun akabinde ileriki derslerimizde göreceğimiz event'lar gibi bazı ifadeler de bunun içerisinde bulundurulacaktır. Ve bu şekilde arkadaşlar bir genelleme yaptıktan sonra U M L class diyagramı biz önce kullandık mı? Veya biz haberimiz yokken bunu kullanabildik mi? Bunu arkadaşlar genelleme yaparak anlatacak olur isek U M L class diyagramı en üst başlık olarak alır isek. Daha sonrasında arkadaşlar bu class diyagramın içerisinde olmazsa olmazlardan bu class'ın ismi yer alacaktır. Yani bu class istediğiniz takdirde bir interface, bir abstract class veyahut da sealed gibi bazı yapılar içerisinde barındırılabilecektir. Bu tabirleri de arkadaşlar ileriki derslerimizde yer vereceğiz. Ancak en üst başlık olaraktan bir sınıf ismi yani class ismi yer alacağını söyleyebiliriz. Ve bunu örnek ile açıklayacak olursak arkadaşlar biz derslerimizin içerisinde bir araba class'ı oluşturmuştuk. Yani buraya en üst başlık olarak bir araba class'ının geleceğini söyleyebiliriz. Ve bunun akabinde arkadaşlar alt başlık olarak değişkenler ve alanlar yani bizim için field'lar olarak değerlendirdiğimiz ifadeler gelecek. Buradaki değerler arkadaşlar hız değerimiz gibi, model değerimiz gibi, renk değerimiz gibi ifadeler burada yer alacaktır. Çünkü bunlar sadece değişken vasfı ile ifade görmektedir.
Ve bunun akabinde arkadaşlar özellik olarak bildiğimiz property'ler gelecektir. Ve bizim için C Sharp içerisinde araba class'ının altında hız ve bizim için üretici firma adı altında bulunan iki adet property yazmıştık. Ve bunlar da yine aynı şekilde özellik başlığı altında toplanacak. Ve en son olarak arkadaşlar class diyagramın en alt başlığı olarak metotlar yer alacaktır. Ve bunların içerisinde arkadaşlar bazı metotlar bizim için access modifiers olarak bir public, bir private gibi bazı erişim belirteçleri alacaktır. Bunların da bu class diagram üzerinde gösterilmesini öngöreceğiz. Ve arkadaşlar bunların akabinde sınıf olaraktan bahsettiğimiz değer bizim için en üst başlık olarak araba class'ı. Yani projemizle birebir bu ifadeyi ilişkilendirecek olursak. Daha sonrasında değişkenler ve alanlar olarak arkadaşlar bir model değerimiz, üretici firma, motor ve hız adı altında bulunan bazı değişkenlerimiz vardı. Ve bunlardan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi modelin önünde bir eksi işareti ve motor adlı ifadenin de önünde bir eksi işareti var. Ve buradaki eksi işaretleri bizim için bu field'ların, bu değişkenlerin bizim için public nitelikte olduğunu söyler. Ve bunun akabinde arkadaşlar diğer ifadeler ile üretici firma ve hız adı altındaki değişkenlerimiz de artı ifadesiyle değerlendirilir. Ve buradan söyleyebiliriz ki bunlar bizim için private niteliktedir. Ve bundan dolayı da bu şekilde değerlendirilir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu alanların içerisinde motor ifadesiyle bulunan diğer bir class değerimiz vardı. Ve bunu burada ürettiğimiz ve değer olarak tanımlandığından dolayı da buraya yine değişken vasfı ile gelmişti. Ve bu da arkadaşlar motor ifadesi, yani motor class'ı ile bizim için araba class'ının ilişkilendiğini söyleyebiliriz. Ve bunları bir sonraki ifademizde daha iyi anlayacağımızı ümit ediyorum. Ve burada arkadaşlar bir dikkat etmeniz gereken husus daha var. Class diyagramın içerisinde sizin tanımladığınız değişkenin hangi tipten olduğunu belirten ifade de bir sonraki değerinde yer alır. Yani modelin bir string olduğunu, üretici firmanın string, hız değerinin integer ve motor ifadesinin de motor tipinde bir değişken olduğunu buradan görebileceğiz. Ve bunun akabinde arkadaşlar özellikler olarak belirtilen property'lerimiz vardı. Ve bunlar da arkadaşlar bizim için hızınız ve üretici firma ifadesiyle değerlendirilen değerlerdi. Ve burada arkadaşlar hızınız ifadesinin get ve set özelliğinin olduğunu gösteriyor. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Bir property'nin set özelliği olmaz ise eğer burada class diagram üzerinde bu gösterilmek zorundadır. Ve bunun arkadaşlar geriye döndürdüğü ve içeriye aldığı değerinde yine int tipinde olmasını buradan yazdırabiliriz. Yani okuma sırasında integer bir değer geriye döndürdüğü, yazma sırasında da bunun mutlaka sayısal olaraktan integer nitelikte bir değer yazacağını söyleyebiliriz. Bunun akabinde üretici firma adı altında bir değerimiz daha var ve bunun da yine get ve yani okuma ve yazma özelliğinin olduğunu söylüyoruz. Ve bu ifadede okur iken string, yazar iken de yine string değere sahip olması gerektiğini buradan görebiliyoruz. Ve en son olarak arkadaşlar bizim için metot değerlerimiz var idi. Örneğin bir değer yaz metodumuz var bizim. Bu değer yaz metodumuz bizim için private olaraktan erişim modeli belirlenmişti. Ve bundan dolayı da önüne yine artı işareti aldığını söyleyebiliriz. Ve içeriğine string bir değer aldığını ve bunun da bir void yani geriye değer döndürmeyen bir metot olduğunu yine U M L Class Diagram üzerinde göstereceğiz. Ve bunun akabinde yine bizim için public nitelikte olan hız kontrol adı altında bir metodumuz daha var. Ve bu da içeriğine aldığı parametre değerinin integer olduğunu ve değişken ismini en sonunda da integer olaraktan geriye bir değer döndürdüğünü buradan görebiliyoruz. Buna arkadaşlar kaba taslak baktığımız takdirde bir class'a yani araba class'ına ait olan değişkenler, özellikler ve metotların ne şekilde ifade edildiği ve bunların ne tipinde olduğunu dahi gösteren bir diyagram üzerinde değerlendirilir. Ve bunu arkadaşlar inşaat projesi ile değerlendirdiğimiz zaman birebir uymaktadır. Ve bundan dolayı da C Sharp içerisinde önemli bir unsurdadır. Ve bundan dolayı arkadaşlar biz projelerimizi yapmadan U M L Class Diagram halinde oluşturur isek buna göre projeyi yapmak daha kolay olacaktır. Ve daha düzenli ve daha iyi olaraktan program yazmaya devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Bu diyagram şekli arkadaşlar bizim yazdığımız, kendi kafamızdan oluşturduğumuz bir yapıdır. Ancak C Sharp içerisinde arkadaşlar bunların yerine bizim için kendinin oluşturduğu bir yapı vardır. Bu da arkadaşlar bu şekilde oluşturulmuş bir ifadedir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu ifade ve buradaki ekran görüntüsü C Sharp üzerinden class diyagramından alınmış olan bir ifadedir. Ve buradan baktığınız zaman arkadaşlar araba ifadesiyle bir class değerinin olduğu en üst başlıkta yer alıyor. Yani buradaki sınıf ile birebir aynı. Ve bunun altında değişkenler ve alanlar olaraktan field'lar yer almaktadır. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir hız değişkeni var integer tipinde, kilometre değişkenimiz var integer tipinde, model değerimiz string, motor değerimiz motor tipinde gibi bazı değişkenlerimiz var. Ve burada dikkat edecek olur iseniz arkadaşlar iki adet unsurumuz daha var burada. Birincisi bu değer, ikincisi de buradaki değer. Bunların arkadaşlar mavi küpün yanı sıra bir de kilit işareti var. Buradaki kilit işaretleri arkadaşlar bizim için private erişim belirtecine sahip olduklarını bize söylemektedir. Ve bundan dolayı da bunlar private niteliktedir. Yani kendine özgüdür diyebiliriz. Ve bundan dolayı da class diyagramın içerisinde bu şekilde bizim için ifade edilmektedir.
Ve bunların akabinde arkadaşlar property ifadesi var, yani özellikler yapısı. Bu özelliklerin içerisinde de yine hız değerimizin olduğunu ve bu hız ifadesinin, yani hız özelliğinin de get ve set özelliğinin olduğunu, yazar ve okur iken de integer tipinde veriler ile ilişkili olduğunu buradan görebiliyoruz. Ve en son olarak arkadaşlar bizim için metotlar yer almaktadır. Ve burada yine görmüş olduğunuz gibi metotların isimleri, içerisine aldığı parametre değerleri ve en son olarak da geriye döndürdükleri değerler yer edilmektedir. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi değer yaz adlı ifademiz string bir değer istemekte ve bunun da geriye döndürdüğü tip void olarak, yani geriye bir değer döndürmediği buradan görüntülenebiliyor. Ve bunun arkadaşlar önünde yine bir kilit işareti var. Ve bunu da tekrar buradaki hız ve üretici firma ifadelerinden tanıyacağımız gibi bu da bizim için private olaraktan erişim modeli belirlenmiş olan bir metot. Bunun akabinde hız kontrol ifademiz var. Yine aynı şekilde parametreleri belirlenmiş. Hızlandır metodumuz ve yavaşlat metotlarımız var. Ve bunlar içerisine aldığı parametre değerlerini gö- gösteriyor bizim için ve en son olarak da geriye döndürdükleri veri tipini de buradan bizim için söylediklerini biz buradan görebiliyoruz. Ve bu arkadaşlar bizim için C Sharp tarafından oluşturulan bir class diagram. Ve bu sayede neyi nerede yaptık ve ne yaptık diye buradan görebiliriz arkadaşlar. Ve C Sharp bunu entegreli olarak çalıştırmakta ve bu şekilde bize bir çıktı vermektedir. Bu sayede arkadaşlar biz projenin içerisinde hangi değişkenleri kullandık, bunların tipleri veyahut da geriye döndürdükleri veri tipi nedir diye bu şekilde sorabileceğiz. Ve bu da arkadaşlar bizim için önemli olan bir husustur. Ve arkadaşlar işlemlerimize devam edecek olursak, demiştik ki arkadaşlar araba sınıfının içerisinde motor adı ile, yani motor tipinde bir değişken değerinin olduğunu ve bu motor ifadesinin de bizim için motor adlı class değerinden geldiğini söylemiştik. Ve bunu arkadaşlar birbirleriyle bağlantılarının ne olduğuna bakacak olursak, görmüş olduğunuz gibi bunlar her ikisi de farklı farklı class'lardır. Ancak bunun içerisinde, yani araba class'ının içerisinde motor ifadesiyle bir değişken vardır. Peki burada yapılan işlem nedir diye soracak olursak, diyebiliriz ki arkadaşlar buradaki araba class'ının içerisindeki veri tipi motor adlı class'tan gelmiştir. Buna göre diyebiliriz ki buradaki motor ifadesi, yani motor değişkeni buradaki class'ın içerisinden alınmıştır. Bundan dolayı bunlar birbirine bağlıdır. Ve bundan dolayı da arasındaki ilişkinin motordan dolayı kaynaklandığını söyleyebiliriz. Ve bu şekilde de arkadaşlar class'ların birbirleriyle olan ilişkilerini buradan, yani class diagram üzerinden görebilirsiniz. Bu ifadeyi de arkadaşlar bizim için bir aile şeceresi olaraktan değerlendirebilirsiniz. Örneğin dede ile babaanneden başlayan bir ifade, daha sonrasında anne, baba, daha sonrasında çocuklar, daha sonrasında amcalar, teyzeler, halalar gibi bunlar sınıflara ayrılır.
Ancak bunların birbirleriyle bağlantıları bu aile bağı ile belirtilecektir diyebiliriz. Ve en son işleme bakacak olursak arkadaşlar bir de hatırlayacaksınız ki araba klasımızın içerisinde bulunan araba müşteri adı altında bir klasımız daha vardı. Yani klasın içinde klas vardı. Bunlar yapı itibariyle zaten birebir aynı değerlere sahipti. Bunun da işlemine baktığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi belirtilmektedir. Yani araba klasının içerisinde araba müşteri olaraktan bu ifadenin belirtildiği söylenmektedir. Yani bir ev içerisinde bulunan aile fertlerinden araba büyük aileyi yani baba ve anneyi, buradaki araba müşteri de bu ailenin çocuklarını bize söylemektedir. Yani aynı ev içerisinde farklı bireylerin yer aldığı ve bunların da kendi başına bir birey değerinden olduğunu buradan görebiliyoruz. Ve buradaki durumu nasıl açıklayabiliriz diye soracak olursak, diyebiliriz ki buradaki araba değerinin en üst başlık, buradaki araba müşteri ifadesinin de bizim için bunun içerisinde yer alan değer olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu sayede de arkadaşlar iç içe arabalar olduğundan dolayı bunlara da kompozit adı altında değerlendiriyoruz. Ve bu şekilde de arkadaşlar araba ifadesinin içerisinde bunun değerleri görülmektedir. Ve bunun içerisinde biz istersek bunun içerisinde bulunan private ifadeleri de görebiliriz. Yani birebir babanın olan malına birebir müdahale edebiliriz diye söyleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde class'ların düzenli bir şekilde gitmesi konusunda class diyagramlardan yararlanabilirsiniz. Ve bu videomuzun içeriğinde class diyagrama giriş yapmaya çalıştık. Ve diğer videolarımızda arkadaşlar bizim için U M L class diyagramın başka yapıları var mıdır veya daha farklı nasıl kullanılabilir, bunlara değinmeye çalışacağız. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar class diyagram hakkında temel bilgiler elde etmeye çalıştık. Ve bunların içerisinde gördük ki arkadaşlar class diyagram sayesinde bir projenin içerisinde bulunan tüm bireylerin bir field değeri, bir metot değeri, bir property, bir event değerlerinin ne şekilde ifade edildiğini bu class diyagram halinde görebileceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu video ile ilgili olarak anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.